Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar ben geldim. Şimdi şöyle çarşıdan geliyorum. Ee, abim askerde, abimi almaya gideceğiz ailece. Ve ben de birkaç bir şey aldım kendime. Ve bu yolculuğumuzu, bu serüvenimizi hep beraber izleyeceğiz. Evet, hazırlandım. Şöyle. Biraz da kilo aldım ama olsun. Ya şu an almadım, almıştım. Midem çok bulanıyor ya. Neyse, midem bulanmıyor diyerek yola çıkıyorum. Evet, hazırım. Şimdi çantamı alayım. Bizimkiler çıktı. Şu, şu kitabımı da yanıma alacağım. Belki okurum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Kadar çalış.
Ay, şimdi arabaya bindik.
Artık ne zaman gideceğim? Uçarak mı gideceksin?
Arkadaşlar böyle bir ortam yapıyorum. Yastığımız da var. Oh. Şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gideceğiz. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Yolun kenarında durduk. Ben biraz burnum da kanamış bu arada, niye bilmiyorum. Durduk, babam dinlenecekmiş, uyuyacakmış. O sırada bizim altı saat uyumuş. Ay. Şöyle. Gittiler hava almaya. Yani hiç gidemem, çok soğuk. Sabah sabah. Manyak mıyım? Geliyor benim top top top. Evet arkadaşlar, babam yorulduğu için
Uy, korktum ben.
babam yorulduğu için annem arabayı kullanıyor. Şöyle. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hepimiz uyandık. <laughs>
Kim? Kim uyandı?
Annem de anlamadı ama biz anladık olsun.
Oo, kaleye bak.
Sivas'a gelmiş bulunmaktayız. Bu ileride benden size gelsin.
Dümdüz ilerleyin.
Kahvaltı yeri arıyoruz ama saat daha sekizi, daha dokuz olduğu için hiçbir yer açık değil. Niye bilmiyorum. Bizim Adıyaman'da her yer açık bu arada. Neyse.
İşte şuramdaki yarama ne?
Evet, geldik. Lavaboya girdim. Elimi yüzümü yıkadım. Çok mutluyum. Şimdi çorba iç. Öyle mercimek çorbası, kelle paça içiyoruz. Bu da babam. Evet, şimdi e, çorbamızın tadına bakacağız.
Güzel mi?
Güzel gibi.
Şey, şeyki gibi güzel değil halbuki.
Ee, on üzerinden yedi falan veriyorum.
Değil mi?
Baba şey limonu Terbiyeli.
Bu biraz katı. Evet arkadaşlar, şimdi çift minareli camideyiz. Şöyle geziyoruz. Çok güzel bir cami, çok beğendik. Böyle şey Sultan Ahmet'in bir küçüğü gibi. Gerçekten. Ay Sultan Ahmet ne ya? Topkapı Sarayı diyecektim. Top, Sultan Ahmet nereden çıktı? Topkapı Sarayı'nın minyatürü gibi. Çok güzel böyle oda oda her yer. Şimdi size onları göstereceğim. Oda oda hepsi. Ee, böyle her odada bir şey var. Her odada bir <clears throat> yer var. Bakın mesela burası bir oda. Şöyle. Baba.
E godurge neçe var.
Burada da Kur'an-ı Kerim el yazısı var. Bunlar böyle küçük küçük odalar. Umarım görünüyordur. Böyle burası da bakır falan.
Anne bak bakır. Bakır şamdan.
Şöyle.
Pirinç şamdan. Pirinç şamdan.
Böyle küçük küçük odalar var.
Çok güzel.
Gösterebildiğim kadar gösteririm.
Merak.
Ne?
Selamun aleyküm.
<laughs> Ver bakayım.
Beş, beş, bir. Benim elim açık.
Oo. Vay kral ya.
Altı bir. Altı bir. Sen diğerinde durdurdun. İlk defa bir kere durdurdun.
Sağ ol.
Kimi kime ben?
Muhammed'in canda canan Muhammed. Hasretlik çeke çeke biter sandım. Bırakmış.
Şu an Tokat yolundayız. Tokat'a gidiyoruz.
Alayım başı benim, kirpiği ağlatmayın yarimi, gözünün yaşı bana, ağlatmayın yarimi.
Kaşı benim. Mi? Benim yaşım. Yarimi. Ay. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla video başlattım ama olsun. Tokat'a geldik. Şöyle göstereyim. Şimdi bir müzeye gireceğiz. Bakalım müzemiz nasıl. Bunlar bizimkiler. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Müzenin içi de böyle arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle. Biraz biraz çekeceğim artık. Hepsini çekemem vallahi.
Evet arkadaşlar, az önce bir yerde dinlendik. Orayı çekemedim. Şöyle üzerimi değiştirdim çünkü çok sıcak oldu ve çok terledik. Böyle saçımı da böyle yaptım rahat olsun diye ama uçuşuyor tabii ki. Ee, Amasya'ya gidiyoruz. Az kaldı. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Ee, Amasya'ya gidiyoruz. Ee, orada da bir A V M'ye gidip orada bir mola vereceğiz muhtemelen.
Beni böyle sev.
Arkadaşlar indik. A V M'ye geldik. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kışlaya geldik. Ailece.
Merhaba.
Evet Yavuz bu da. Şimdi abimizi göreceğiz. Yarın da yemin töreni var. Şimdi onun yanına gidiyoruz.
Onu alacağız. Yarın da onu da alacağız.
Dedi ismini yazın.
Yarın da onu alacağız. Güzel gideceğim.
E, görünme. Burası Ferhat'ın Şirin için deldiği yolmuş.
Burayı kazmış.
Yolu döndük. Geri geliyoruz. Çok da bir şey yoktu yani. Dümdüz gidiyoruz. Helal olsun Ferhat'a, buradan sevgilerimi yolluyorum Ferhat'a. Evet şimdi bir, bir yere oturacağız muhtemelen.
Sen şimdi Ferhat eşin nerededir? Hangi memlekette?
Şöyle.
Ölmüş cennetine.
Hangi memleketten yani?
Ölmüş cennette.
Cennetine.
Hangi memlekette?
Evet şu an Amasya'da ikinci Beyazıt Camisi'ndeyiz. Çok güzelmiş burası da. Şöyle. Günaydın. Dün video çekemedim çünkü şarjım bitti. Ee, şimdi şarjım bitince de arabanın şeyine taktık işte. Bu sefer de arabanın aküsü biter diye telefonuma da oynayamadım. Yani gece kaçtı hiç bilmiyorum. Şimdi uyandık. Bir köşede uyumuşuz <laughs> hepimiz ailece. Şimdi uyandık güzel güzel. Gideceğiz şeye, askeriyeye. Saat şu an beşi beş yirmi. Aynen. Şu an saat beş yirmi. Saçımı yapacağım. Çok bir şey yapmayacağım. Çünkü neden? Yapamıyorum yani. Çok ne yapabilirim ki en fazla? En fazla. Evet şöyle. Alt üst yapacağım. Toplayacağım yani. Ee, şu bandanamı takacağım. Allah. Hemen. Tişörtümü değiştirdim. Beyaz giydim. Onu da düzenleyeyim bir. Şunları uçlarımı süreceğim. Çok soğuktu gece. Karnım ağrıyor soğuktan. Onu da belirteyim. <laughs> Bir sabah kalktım. Burnum kanıyor yine. Yüzümü yıkadım ha. Yüzümü yıkarken burnum kanadı. Dedim Allah Allah. Allah Allah. Neyse umarım başıma bir iş gelmeden bu burun kanamandan da kurtulurum diye düşünüyorum. Evet. Şimdi lastiklerimi bulayım. Annemler gelmeden bitirmem lazım. Onlar bir elini yüzünü yıkıyor. Heh. Evet.
Şöyle ben bebel lastiğiyle yaparım saçımı. Onu da bir, <laughs> onu da belirteyim. Tamam. Bu kadar. Şimdi wax getirdim. Wax'ı sürersem ama saçımı da hani yıkamak zorundayım sonra. Ben de o yüzden ay şu an hiç wax sürmek istemiyorum saçımı. Nerede yıkayayım yani? Anladınız mı? Zor yüzümü yıkıyorum. Bir yerlerde durup durup kafamı da gittiğim yerlerde mi yıkayayım? Ne yapayım ben? Neyse. Size de bu bilgiyi verdim, iyi oldu. Ne yapıyorsanız şimdi bu bilgiyi verdim. Evet. Şurayı da alayım. Videoda biraz uzadı ama. Acaba ne yapsam? Hepsini değiştirsem mi? Neyse ondan sonra karar veririz. Güzel oldu herhalde. Ha, yüzme jeli de ben... Yüzme jeli ne be? <laughs> Yüzme jelini de dedim ya almayayım büyük olur. Keşke de alsaymışım yani. Neyse sonra bir yerde durduk. Keçi sütlü sabun aldım da. İki gün idare etsin beni. Aa, bağlayamadım saçımı, inanamıyorum. Allah da beni kahretmesin ya. Gerçekten kahretmesin. Şu an bir taş içerisinde hissediyorum kendimi. Neyse hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Yeri belli ya. Ops. Allah'ım. Şimdi verdiğim bütün nimetlere şükrediyorum gerçekten. Aa, tabii ki normalde de ediyordum ama şimdi insan başına gelmeden de bilemiyor. Bu da ayrı bir konu. Mesela banyo. Banyo ben bir deprem anında çok özlemiştim. Bir de şimdi özlüyorum. Sıcak bir yatak. <laughs> Yine diyorum ki deprem anında özlemiştim. Bir de şimdi özlüyorum. Ama tabii ki de inşallah kavuşacağız yani. Ops. Oldu herhalde. Böyle yaptım. Şimdi bandanamı. Şimdi bandana takmayı öğrenemedim. Ay geliyorlar. Bandana takmayı öğrenemedim. O yüzden ben de normal şey takacağım hani. Böyle katlayacağım. Şöyle. Şöyle ve şöyle ve böyle takacağım. Böyle takarsam. Ay bakın kimse de hiçbir şey diyemez. Şimdi makyaj da yapmıyorum. <laughs> Makyaj bile yapmıyorum arkadaş. Çünkü neden? Makyaj yaparsam makyajımı çıkarmak zorundayım. O yüzden annem geldi. Ay şunu şuradan mı geçeyim? Tamam. Güzel oldu kız. Of, aferin bana. Askeriyede video çekebilirsem çekerim o zaman. Görüşürüz. Şunu ben bir şöyle yapıp şuradan. Ops. Şu an geldik. Evet, annem kardeşime kızıyor. <laughs> Ee, şimdi bekliyoruz. Size çek yaşadığımız rezillikleri çekseydim ama yasaktı işte, çekemedim. Evet arkadaşlar, abimi neredeyse bir buçuk saattir bekliyoruz. Harap olduk. Mahvolduk. on dakikaya geliyorum dedi ve gelmedi. Çok sıcak. Evet arkadaşlar, Amasya'dan çıktık. Şu an Samsun'a gidiyoruz. Şarjlarımız bittiği için çok e, bilgi veremiyorum ya da çok çekemiyorum. Ama bundan sonra muhtemelen çekerim gibi duruyor. Şarjım şu an yüzde otuz beş gibi. E, şimdilik böyle. Samsun'a gidince görüşürüz. Çok yorulduk ama olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi sahilden çıktık ve Yabancılar Çarşısı diye bir yer varmış. Oraya geldik. Oraya gezeceğiz sadece. Şöyle, bu benim kafilem. Gidiyoruz. Abimi de aldık bu arada. Göstermişimdir bilmiyorum ama. Hadi gidelim. Evet, böyle bir yer. Şimdi bakalım neler varmış. Sana yine muhtacım. Gel benim. Abimi almıyorum çünkü o bizden değil. Neyse alayım şöyle. Telefonunu asla, ay kafasını telefonunu asla kaldırmıyor. Böyle yürüyor vallahi. Hiç de hiç de şey yapmıyor. Bu yorulmuyor.
Sarı saçlı
Ne? Sarı saçları mı?
sa sa sa
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
dağlarında çiçekler açar.
Kafileyi aldık ve gidiyoruz. Evet, kafilemizi aldık.